Bir zamanlar küçük bir köyde hayalleri büyük bir çocuk yaşanmış. Adı Ali'ydi. Ali, köydeki herkes gibi tarlada çalışmak zorundaymış ama o bir gün büyük bir şehirde yaşamayı ve dünyayı keşfetmeyi hayal etmiş. Her gün akşamları köyün dışında gökyüzüne bakan uzaklara giderler, bir gün o hayalini gerçek. Bir gün köydeki yaşlı bir kadın Ali'ye yaklaşarak "Bir gün en yüksek dağa tırmanabilirsen tüm hayallerin gerçek olur" demiş. Ali, kadınların kafasında kurcalayarak o dağ hakkında düşünmeye başladı. O dağın zirvesi, köyden uzun süre uzak durulması gereken bir yer olarak bilinirmiş. Ama Ali'nin içinde bir cesareti yanmaya başladı. Bir sabah nehirden su içen bir kuzu gibi hazırlıksız ama kararlı bir şekilde dağa doğru yol almıştı. Zorlu yolculuklar, keskin kayalar ve rüzgarlarla boğuşarak sonunda dağın zirvesine varmış. Orada dünyadaki ayaklarının altından görebilmiş. Ancak görülen manzara göründüğü gibi büyük bir şehir ya da farklı bir yer değilmiş. Dağın zirvesi insanın cesaretinin ve kararlılığının simgesiydi. Ali, bireylerin büyük bir huzur hissederek hayallerinin aslında çok daha yak. O gün sonra Ali, köyüne geri dönerken dünyada ne kadar büyük olursa olsun kalbinin gücü ve azmin çok daha büyük olduğunu fark etmişti.